Bura mı? Bura mı? Orayı baş bura. Dur. Dur. Hadi. Let kaldır, let kaldır.
İnsan ömrü böyle. Ne kadar yaşayacağımızı hiç bilemiyoruz. Rabbimiz bize ne kadar ömür tayin ettiyse o zaman bitince bize hiç sormadan Azrail Aleyhisselam gelip canımızı alır. Biz de bir gün bu musallaya mutlaka geliriz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dünyalık haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim helallığınızı kabul eylesin.
Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bana döneceksiniz ve hayatınızın hesabını vereceksiniz buyuruyor. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Hanginiz bana daha güzel, daha iyi ibadet etmesi için ben sizi dünyaya gönderdim. Hasan Sönmez kardeşimize dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Mehmet İşlek abiye ahirete, dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.